Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Kasım ayı olan meclis toplantısı Meclis Başkanı Muharrem Durmuşoğlu başkanlığında Davut Alan Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıda gündem dışı söz alan Ergin Yazıcıoğlu, Samsun'un acil ve geleceğe yönelik taleplerini raporlar halinde iktidar ve muhalefet vekillerine sunması planlanan Proje ve Vizyon Samsun Komisyonu'nun kurulmasını önerdi.
Öncesinde olduğu gibi bireysel ve münferit talepler yerine Samsun ve Samsun halkına fayda sağlayacak genel taleplerin vekillerimize iletilmesi, onların da iş yoğunluğunu hafifletecek ortak aklın ürünü olan projelerin hayata geçirilmesine imkan tanıyacaktır. Temsilcimiz olan milletvekillerimizle oluşturulan interaktif iletişim sonrasındaki sağlıklı veri akışıyla temsilcisi oldukları illerde kalıcı eserlerin meydana çıkmasına imkan sağlanacak.
Yeni kabinede eski görevine devam eden Samsun Milletvekili, Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç'ı tebrik eden Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Salih Zeki Murzioğlu ise Ergin Yazıcıoğlu bir önerge verdi. Sonuna kadar ona katılıyorum diye konuştu.
Ben yeni başkan olduğum zaman o heyecanla beraber bana işte sekreteryamız işte tecrübesinden faydalanarak Süleyman Bey dedi ki siyasileri bir ziyaret edelim. Benim de yaşantımda hiç siyaset olmadı. Ne yapacağız? Gidip dedi Ankara'da bunları ziyaret edeceğiz. O zaman da 9 tane milletvekilimiz var. O zaman da 6 tane iktidar partisi milletvekilleri var ve Samsun'un makro projelerini aldık koltuğumuzun altına, oraya gittik. Ondan sonra 2 tane, 3 tane daha hükümet kuruldu. Birebir ilişkilerde ben bu arkadaşlarımdan faydalandım. Ama global olarak böyle bir şey yaptırdığımızda açıkça söyleyeyim, bu biraz şey olmuyor ama yine gelin bir komisyon mu kuracağız, yönetime mi bu görev vereceğiz, bana mı vereceğiz, ben sizle beraberim. Gelin bunun için, Samsun için yapılması gerekenleri yapalım.
Toplantı Başkan Murzioğlu'nun iki toplantı arası faaliyet raporunu sunması ve diğer gündem maddelerinin onaylanıp karara bağlanmasının ardından sona erdi.